Merhabalar sevgili akrepler, yükselen akrepler. Haftalık burç yorumları için beraberiz. Bakalım bu hafta sizleri neler bekliyor arkadaşlar. Hemen tarot açılımımızı yapalım, kartlarımızı çekelim ve yorumlamaya başlayalım. Evet. Bu arada kanalıma abone değilseniz abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Şöyle bir şey yeteneğiniz varmış ama onun üzerine gitmeye gitmeye onu biraz arka plana itmişsiniz gibi bir durum var. Burada tütsümüzü de yakalım. Güzel bir enerji olsun. Tekrar böyle el yeteneğiniz varsa ona yönelmenizi tavsiye ediyorum. Yani böyle hani işleyen demir pas tutmaz gibi düşünebilirsiniz. Oraya biraz daha ağırlık verebilirsiniz. İlkili ilişkilerinizle ilgili biraz emek harcamanız gereken bir süreçtesiniz arkadaşlar. Kartlar size emek harcamanız, ilişkiniz için yani evet biraz sorumluluk almanız gerektiğini söylüyor. Diyorsunuz muhtemelen zaten sorumlu olan benim, zaten çoğu şey benim üzerimde. Evet, bu olabilir ama ilişkinin şu anki koşullarına göre biraz daha sorumluluk alıp biraz daha alttan alan tarafın olmanızda fayda var. Yani ilişkinin devam etmesini istiyorsanız, ilişkinizde evet zorlanıyorsunuz ama yine de mutluysanız biraz sorumluluk almanız gerekiyor. Bu arada eski ilişkilerinizden birinde bir dönüş olacak. Bir haber gelecek, bir size haber gönderme gibi bir durum olacak. Bunu bekliyorsanız bile geldiğinde sanki o beklediğiniz kişinin, hayalinizdeki kişinin artık olmadığını göreceksiniz gibi bir durum var. Yani şu anda ayrısınız biriyle ve dönmesini istiyorsunuz mesela. Ama o size döndüğünde ki gelecek, işte bu 1-2 hafta içerisinde bir haber alabilirsiniz. Size geldiğinde artık o istediğiniz kişinin, hayalinizdeki kişinin, birlikte beraber olduğunuz kişinin, o kişi, yani özlediğiniz kişinin o olmadığını fark edeceksiniz. O değişmiş olabilir, sizin düşünceleriniz değişmiş olabilir ama gerçekten kendinizi ona ait hissetmiyor olacaksınız. Yani hislerinizde bir değişiklik olduğunu fark edeceksiniz arkadaşlar. Bu hafta dediğim gibi ilişkiniz varsa ve ilişkinize önem veriyorsunuz, devam etmesini, ilerlemesini istiyorsanız biraz daha fazla sorumluluk almanız, biraz fedakarlık yapmanız gereken bir hafta. Bu haftalık benden bu kadar. Bir sonraki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.